Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşım Irmak'la beraber masa tenis raketini açacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Irmak da.
Merhaba.
<laughs> Böyle.
Bugün Çağla'nın kanalına ben de geldim.
Evet. Şimdi Irmak çekiyoruz. Evet Irmak'cığım. Evet. Şimdi bu gördüğünüz, biliyorsunuz şöyle şey açmıştık. Masa şeyleri, tenis raketini toplarını açmıştık. İzlediğiniz video varsa. Böyle ben bu kutunun içine koydum. Bir de bunun içinde de 3 tane böyle top çıkıyor. Hem de raket alacaktım. Raketi de aldım. Şimdi kamerayı sabitleyelim Irmak'cığım. Şöyle evet. Şu evet olsun.
Gözükmüyoruz Çağla'cığım.
Şimdi makası aldım bu sefer yanıma. Şimdi şöyle bir bakalım. Biraz zor açılacak gibi, öbürsü gibi. Öbürsü gibi şimdi gibi. Şöyle açalım hemen.
Evet arkadaşlar, Çağla açıyor çok heyecanlı bir şekilde.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Arkadaşlar oyununu bu aralar düşünmüyoruz. Belki sonra yaparız. Ama yapmayabiliriz. Evet, toplarını da çıkartalım.
İki tane beyaz, bir tane turuncu var.
Evet, Irmak söylemiş oldu. Böyle.
Evet. Böyle toplar. Masa tenisi topu.
Bunlar biraz, evet, bunlar birazcık daha alçak şey zıplıyor. Onlar biraz daha şeydi ama olsun, yeni toplarımız oldu.
Evet şöyle.
Evet, bunlar böyle. Burası böyle kırmızı. Burası ise böyle. Arkadaşlar. Böyle. Tahtadan güzel. Şöyle koyalım. Topu burada. <laughs>
Burada da topların devamı var.
Evet. Normalde kırmızı. Öbür tarafta böyle değişik şey. Böyle arkadaşlar biraz şey olduğu için ama karanlık şöyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.